Oy oy Yüksel abi oy. Hakan dedem mi geliyor?
Nasıl, rahat mı öyle?
Gel gel, Hakan abinin solu sağından geçersin gel.
Ha, konuş konuş, orada altına yazı yaz.
Ne yapıyorsun oğlum? Lan ne yapıyorsun? Öyle gelinir mi zaten? <laughs> Bu kızanlar akşamdan kalma. <laughs> Helal be Cüneyt abi. Evet, evet. Bırakma. Gelme, kimseye gönderme. Cüneyt abi kötü düştü. İyi misin Cüneyt abi?
İyiyim de çok acıdı ya.
<laughs> Ne?
Tamam, çok acıdı.
<laughs> Ben de sandım bir şey oldu.
Oh, çok acıyor.
<laughs>
Hala acıyor ama. <laughs> Ay.
Kalk.
Kolumu da çok terse büktüm ama bir şey olmadı Allah'tan.
Yok.
Aa, plaka. <laughs> Biraz şekli değişti. Oğlum burası dikmiş ya.
<laughs> Abi bilmiyor musun burayı ya?
Aa kötü.
<laughs> Ana kayıyor.
Ay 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 ay, sıkıştın. Bir şey oldu mu?
<laughs> Yok abi, ben sana ezmeyeyim diye yaptım onu. Nasıl kayıyor?
Çok kayıyor birader ya.
<laughs> Bırak.
Nasıl çıkacağız buraya?
Bırak bırak. Totosu incindi. Yola çıkma Mami. Bak şimdi 4T'nin gücünü göstereceğim ben size. <laughs> Husqvarna.
Ya git.
Hello.
Ya sen nasıl bir şeysin arkadaş ya?
<laughs>
Siksen o dengeyi bulamam ben ha. Dur geliyorum. Oğlum bu nasıl bir yer lan böyle?
Ötede oyna.
Git hadi oğlum.
<laughs>
Oğlum ben çok gidiyorum.
Ve ne yapayım?
Allah Allah. Dur sakin ol, sen de gitme Müco. Gitme Müco, bir daha inme ne olursun. İnmek istiyorsan in tabi de.
Gel gel. Gelemeyecek ki zaten Mami'nin oraya kadar da.
Ne oluyor?
Stop et, debriyajı bırak. <laughs>
Altına girdin. Direkt Mehmet Akif'in altındasın.
Mehmet Akif. Enerjin bol muydu?
Sakın önümde dolanmayın dedi adam. <laughs>
Bırak kendi kurtulsun. Gel gel. Atlarsın üstünden. <laughs>
Patlatıyormuş orada.
Bak işte tam öyle dururken ben geliyor olsam üstünden güzel hızlanır ama. Heh?
Her şey gençlik oluyor. Yemin ediyorum var ya.
Niye yazıkmış? Ha Cüneyt abi? <laughs>
Senden bir sürü var her tarafta.
Yani.
<laughs>
Ya nasıl enerjin var senin?
Hadi yolu aç lan, yolu yolu.
Kalkmıyor diyor, kaldır diyor.
Git oradan diyorsun amkım. Nasıl gideceksin oradan? Al. <laughs> Bak şimdi ben onu aşağıya çekivereceğim. <laughs> Böyle. Tamam, kurtulmuştur o.
Hoşuna gitti değil mi ders zamanında?
Ha?
Abi güzeldir. <laughs> Abi yeni semerlenmiş spa gibi bu. <laughs> Işıl ışıl her yer. <laughs>
Aa gözüm. Allah yana veremiyorum kendimi.
Ağacı isteyelim anasından babasından. <laughs> Şu işin adını bir koyak.
Yok kullanamıyorum.
Heh, gelir. <laughs>
Bu ne böyle ya?
Yağmur yağmamış buraya.
Hiç yağmamış abi. Dere yatağı bile kuruydu.
Bence ya.
Ama iyi geldi.
Gaz açamıyorsun ki. Açtın mı da kaydırıyor tuhaf.
Hadi tam yerindesin. Kayma aşağı. Dur geliyorum. Tabii kalkabilirsem. İhtiyarlık zor şey. Hop.
Oh, bu ne lan?
<laughs>
Yakaladım.
Eline girdi.
Aa, ineceğim, ineceğim, ineceğim.
İncen mi geri, çekeyim mi?
Böyle bunu saymıyorum ben.
Bu saylanmaz mı?
Vay anasını ya.
<laughs> Abi bak, direksiyonu tam ters yap, bırak.
Ya.
Bak.
Şöyle çekeyim mi? Bekle.
Bırak abi. Çevir vereyim ben sana.
Bak bak erkek ya, ben bunu saymıyorum diyor. Buraya kadar gelmiş.
Saymıyorum tabii oğlum. Bu, öğrenmemiz lazım bu işleri ama. Öğrenemedik daha.
Hadi çıkar öbürünü de Müco, gidek artık ya.
Oy.
Allah Allah.
Hep bir de ters düşürüyorsun şu motoru ya.
Beceriyorum. Arkası gidiyor.